Peki bir şey soracağım size, ilginçtir. Siz polis tarafından yakalanıyorsunuz. Elinize kelepçe vuruluyor. Kameralar sizi gösteriyor. Gülüyorsunuz. Mahkemeye gidiyorsunuz. En zor şartlar, en olumsuz şartlar. Günlerce uykusuz sorgularda kalmışsınız. Gülüyorsunuz. Şimdi sizinle röportaj yapıyorum. Yine gülüyorsunuz. Bunun anlamı var mı?
Şimdi tabii bunun anlamı var ama bakan göz gördüğü gibi görürmüş. Kimilerine sorarsanız ben devletle dalga geçiyormuşum. Kimilerine sorarsanız. Bunu bana oradaki polisler de sordu. Dedim ki ben biraz anne kuzusuyum dedim. Annemi çok seviyorum. Annemin beni her dakika ve her saniye görebileceğini düşünüyorum. Ve annemin beni sanki üzüntülü bir anda gördüğünde çok üzüleceğine inanıyorum. O yüzden dolayı psikolojik ben hep gülüyorum. Bu bir dedim. İki. Yaşadığım sürece hayatımın hiçbir döneminde bana kimse acı çekiyorum diye beni sevmeyen düşmanlarım bu zevki yaşayamayacak dedi. Beni sevenler de bak bu şartlarda bile gene neşeli, az da olsa belki vardır seven. Belki çoktur, belki azdır. Bilemeyiz ki. Kalpleri bilen Allah'tır. Bizi seven insanlar da şunu düşünüp ya bu şartlarda bile halen daha morali yerinde deyip kalplerine bir parça su serpebiliyor muyuz? Ben işte başarı diye buna derim. Ve diyorum ki size cehennemde zebanilerle karşılaştığımda gene güleceğim.